Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber silah oyunu oynayacağız.
Ha, doğru arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Evet.
Ulaş başka bir silah oyunu oynasa da ben bugün sizinle bir silah oyunu oynayacağım.
Evet. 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 Onun sonra da ve bugün YouTube çekiyorum. İlk defa, inşallah benim de bir YouTube kanalım olacak. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, şuna girdik. Yeni oyun. Oyun oluştur diyor. Ben de oluşturmayacağım ama. Geri. Geri. Yeni oyun. Şuraya girelim. Başlatalım.
Evet arkadaşlar.
Ve şuna başlayalım. Evet.
Lafımı ne kesiyorum lan?
Hayır. Geri diyelim. Şuradan şunu seçelim. Alamadık ki. Neyse.
Arkadaşlar şu anda çok fena bir yarış oluyor.
Evet. YouTube. Evet.
Ben de başladı ya.
Askerler orada gidiyor. Ben de gidiyorum.
Ulaş'a bakmıyorum çünkü. Şu anda arkadaşlar en önde ben varım diye düşünüyorum.
Evet. Hale teyze.
Evet.
Artık benim de bir YouTube kanalım oldu. Olcamın öğretti sağ olsun. Teşekkür ederim.
Aynen, tabii ki kuzeniyim.
Evet. Düşman falan mı yok?
Ha şu
Gelin buraya lan. Sıkarım size. Gelin.
anda arkadaşlar onun da bir YouTube kanalı oldu ve onu o çekiyor, size demeyebilir.
Alın oğlum. Ankara'da çekeceğim artık. Babam YouTube kanalımı gösterir. Hayır orada gibi oğlum. Allah. Öldüm arkadaşlar.
Bak Furkan al kayı.
Yeni tur. Anti teröristler kazandı.
Al kayına.
Anne.
Abone olmayı unutmayın.
Anne.
Annen anneannenle yürüyüşe gitti, saat 10'da ulaşırsan yatır dedi bana.
Hı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir dakika.
Oğlum sen
Bir dakika. Evet, ben ne yapıyorum? Ha, şu an şuraya gidelim.
basarım yeter. Ha arkadaşlar bunu indirin.
Evet arkadaşlar.
Nasıl böyle şeyler yapıyorsun derseniz böyle şeyler yapıyorsunuz.
Arkadaşlar orada düşmanlar. Düşmanlar var. Düşmanlar. Sık sık sıkalım.
Zaten size öğreteceğim. Onun kendine.
Gidin be buradan, gidin.
Bunu 8. miyim be?
E gidin ya. Vallahi ağzınıza sıkarım. Burada en çok kimin? Furkan'ın mı senin mi abone? Furkan'ın.
Furkan'ın.
Bir de bize az diye dalga geçiyor. Seninki de çok, onunki de çok değil mi?
Evet.
Bir de bizimle az diye diyor.
Benimki çok.
Seninki 11.
Vallahi. Benimki çokmuş vallahi.
Kaç?
Vallahi benimki çok.
Kaç?
Vallahi ki.
11. Evet, yine kazandık. Şu tüfeğimizi alalım. Oho yeah.
Arkadaşlar beni abone, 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 abone.
Beni de öyle, ben daha 0 aboneyiz ya.
Abone yapmayı unutmayın. Beni abonelerle likelayın.
Şu anda arkadaşlar kim yenecek? Kim yenecek hiç kimse bilmiyor.
Evet. Düşman var mı orada? Aha sıkarım lan sana.
İkinciyim, üçüncüyüm, dördüncüyüm.
Al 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 al. Var ya öleceğim şimdi.
Ne olur ya?
Öleceğim gideceğim. Bir sürü düşman var. Sana şuradan sıkalım. Geldi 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 öldürdük.
Wow, adama bir vurdum.
Sana da sıkalım şuradan.
Sayın seyirciler. Şu anda duvarları falan kırıyorum ben.
Evet. Biri var mı la burada? Evet. Sen öl git. Sen de öl git. Sen de öl git. Hayır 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 hayır. Öl git öl git öl git.
Arkadaşlar Ulaş'la bizim oynamamızı istiyorsanız abone ve like'ları basmayı unutmayın.
Öldük ya. Öldük. Öldüm öldüm arkadaşlar öldüm. Öldüm.
Evet arkadaşlar, şimdi
Bu videoyu kapatın, nasıl kapatabiliyoruz? YouTube'a atabiliyor muyuz? Böyle kapat. Kapatmayacağım daha. Kapatmayacağım. Kapatmayacağım. Kapatmayacağım.
şuraya basıyorsun
YouTube hemencik giriyor mu? Kapat. Kapattığımda hemencik YouTube'a giriyor mu bu YouTube?
girmiyor, illa yüklemen lazım. Oh mis. Oh.
Nasıl yükleniyor?
Ben gösteririm sana.
Ben bir videom bitsin öyle gösteririz. Evet lan.
Şimdi arkadaşlar size ne demiştim?
Evet. Arkadaşlar yanında biri var. Bunu öl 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 öl.
Ama neyle yapacağız?
Hayır ya.
Onu.
Orada biri oldu ya. Orada öleceğim.
Ay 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 ay. Evet, orada biri oldu. Bakın. Arkadaşlar Leyla'yı seven Leyla desin, ben Leyla diyorum.
Evet arkadaşlar saldıracağız. Al. Hayır yine öldük. Bu ne ya? Berabere. Evet arkadaşlar şimdi başka bir şeye geçeceğiz. Başka bir oyuna geçeceğiz.
Dur arkadaşlar.
Video seyredeceğiz hatta.
Rahatlatıcı yap. Rahatlatıcı çok komik.
Evet arkadaşlar.
Rahatlatıcı.
Seyredelim. Evet Doğan çok iyi dövüşçü.
Leyla.
Evet arkadaşlar.
Açılıyor arkadaşlar.
Kısar mısın? Başım ağrıdı, duyamıyorum. Bakın. Doğan.
Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Evet arkadaşlar, bakın güzel Doğanay.
Böyle konuşursan böyle.
Bakın ne yapacak şimdi? Hoppala.
Ama çok zor Leyla.
Ay ben niye buna girdim? Tekrardan başlıyor ya. Şöyle alalım bir saniye.
Çok hızlı doğru bir şey.
Oh, it's okay though.
Arkadaşlar
Do you really love me? Do
Anlamadı değil mi?
evet hemen başlayalım.
you really trust?
Evet burada bakın.
Bunu şov açmışım.
Ve Pami Pro.
Yok şov açmadım.
على بلد المحبوب وديني زاد وجدي والبعد كويني.
Ben kendi videoma abone olabilir miyim? Bak bir
Çıplak değil bir canım var.
Ve evet.
على
Kendi
Arkadaşlar iyi izleyin. Çok güzel bir video. Bu da Gökçe. Bakın nasıl ona.
Çıkma. Arkadaşlar maviler böyle ölür.
Çat kafasından headshot deniyoruz.
The pieces in my
Evet Doğanay.
Şimdi ben prolarla başlıyorum arkadaşlar.
Ve Canda Bugo.
It's okay though. Do you
Bakın bakın ne yapacak burada. Çat kafa gelinmez buraya. Sarılacaklar ama bir şey olamayacak. Dede yatacaksın mı? Abi git.
Arkadaşlar az sonra çok ayıp şey başlayabilir. Özür dilerim onun için.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an bir oyuna gireceğiz.
O tarafına geçebilirsiniz.
Minecraft'a gireceğiz. Canım Minecraft'ım.
Al sana. Oğlum ben adamlara koyuyorum ya.
Sen
Yürü git lan.
kaç dakika çekiyorsun lan? Ben 8 dakika oldu.
16.
Bakalım. Tamam. Evet, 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 evet.
Arkadaşlar en gıcık oldum.
Minecraft'a girelim. Daha yeni başlayacağım. Çok güzel oyun oynayacağım.
Ulaş. Aman arkadaşlar. Bugün ben Minecraft'ı indireceğim.
Ben indirdim. Evet arkadaşlar oynuyoruz.
Oynayacağım ve sizinle bugün.
Görüşebilseydik ikimiz görüşüp oynayabilirdik değil mi?
Ha?
İkimiz görüşüp oynayabilirdik. Bu para olsa, paramız olsaydı indirirdik öbürünü değil mi?
Hayır. Paramız var da.
Evet.
Ama
Ben attı ne işim var la benim?
Bakın şimdi uçacağım arkadaşlar.
Ya bir yürü git. Ne?
Bir adam öldüreceğim.
Toprak kazalım.
Videoyu bitireceğim. Sesin duyuluyor.
Evet arkadaşlar. Düştük şuraya. Yağmur geliyor ya. Niye? Şöyle geçelim. Şöyle geçelim ya. Benim sanki benim. Evet. Şu yağmur ne zaman bitecek? Ben de evimi yapacağım. Hemencik tatlılardan yapayım. Evet şöyle. Şu toprakları kazdım.
Ben
Evet, evet, çekil sen de. Aa, arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda dal kırmaya gidiyorum.
Yukarıda adam var çocuklar.
Örümcek hadi. Şu dallardan bir şeyler yapmalıyız.
Ben aşağıda bakıyorum.
Evet arkadaşlar, bu oyunda bittiğinde görüşürüz diye diyeceğim. Bunu YouTube'a atacağım. İzleyeceğim.
Hayır.
Çok yapıyorum şu kadar. 8 52 yeter.
Arkadaşlar ben geldim. Dünyaya. Ana. Ben gelince arkadaşlar. Bekleyin şimdi ben de arkadaşlar.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Şunu şundan yapıp bir şeyler yapmalıyım.
Oh! Ama çocuklar.
Al sana bir tane daha.
Vallahi bugün Brawl Stars'ı indireceğim. Yarın vaktimiz olursa çekeceğim.
Brawl Stars'ı niye indiriyorum? Annen yasaklamadı mı?
Pardon, Brawl Stars demişim. Minecraft. Bay bay arkadaşlar.
Anne.
Canım. Böyle güzel çocuğum.
Bu denizden ses gelse bile içine alıyor.
Ama bitti, bay bay dedin.
Evet.
Videonu yarın izleyeceğim.
Ama da
Evet arkadaşlar. Ben daha çekiyorum. Kapatacağım. Bay bay. Nereden kapatılıyor? Buraya.